Yürüyeceğiz.
Looks like some impedance in this neurosensor circuit.
İyi yapmışsın Çağrı. Kalibrasyon. Eyvallah. Başka zaman görüşürüz. Tabii takip ettiysen. Şimdi buradan sağa döndür. Buradan düz devam et. Buradan sola döndür. Eksi birden daha azı yok. O yüzden buradan devam. Bir sol, bir sağ. Bir dakika. Şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Çünkü bize yanlış voltaj diyor. Eksi iki olacak. Seni buraya koy. Seni buraya koy. Seni buraya koy. Bu ters olmuş. Tamamdır. Ben de yatacağım şimdi.
Finished.
<clears throat> Bu görev bitsin, çıkıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim gelip mesaj attığınız için. Yarın görüşürüz.
Signal to noise is out of whack. A new signal processor should reduce lag.
Yeni parça üretiyor muyuz? Alıyor muyuz bilemedim ama. Şimdi eksi biri koy şuraya. Görüşürüz Çağrı, sağ olasın. Hiç olmazsa uğradım. Böyle devam et. Eksi dört. Yukarıdan mı aşağıdan mı? Bu kilitle kalmış. Ve voltajı yükseltmek lazım. Artı bir artı bir veremiyorum. iki verebiliyorum. Bu da demektir ki yukarıdan gideceğiz. Eksi bir ver şimdilik. Şöyle bas. Bir tane kaldı. Bunu nereye basabiliyoruz? Buraya. Böyle bas. Böyle çevir. Artı iki ver. Artı iki ver. Bakayım yetişecek mi? Hedef beş. Ben altı vermişim. Bu da demektir ki bir yerine iki kullanacağım. Heh, sonunda üç. üçün altına düştü.
I got it, Doc. two point eight milliseconds.
Good work, Peter.
Düşünerek kontrol edecek artık. Uzaktan kumanda yerine. Elde stopta yanarmalar diye. Güzel. Oo, kollar uzuyor.
Yes.
Karşıdan bakarak yakalamasını nasıl sağlıyorsun? Daha hızlı. Yapay zeka destekli herhalde. Adam ağlayacak mutluluktan.
I'd call that a mild success.
I call that unbelievable.
Aha bir sorun var.
Do you need some help?
Yes.
Kendi elini oraya kadar kaldıramıyor.
Doctor, what's going on?
It's become that obvious. My doctors call it a degenerative neurological disorder.
Neyin var?
Probably caused by overexposure to toxic chemicals in my reckless youth.
Sorry, is, is, is there anything I can do?
E nesi varmış?
You already are. The worst part is it only affects the muscles.
Sadece kaslarım etkiliyor.
The mind continues to work, but it can no longer do.
Anladım.
You're the only one who knows, Peter. I'd like to keep it that way.
Of course.
Bedenini yukarı aşağı oynatmakta vesaire güçlük çekiyor.
Uh, if you'd like to seek a position with more of a future.
Ama beyni bu emri vermeye devam ediyor. Bu da kendine yeni beden yapıyor gibi bir şey.
I, I came here to work for you because of what you've got up here. And that's not going anywhere. So neither am I.
İsimsiz beyin atıyormuşsun. Teşekkür ederim.
Oh, Peter, before I forget, I read the most fascinating article. Outlines possible next steps for the neural interface.
I'll take a look.
E ne işe yarıyormuş?
Thanks, Doc. Man, I remember the first day I interviewed here.
Abi çok iyi birine benziyorsun.
Showed up with stains on my shirt, ten minutes late from stopping a mugging.
Görünüşe aldanma o zaman.
Direct interface with the basal ganglia. Exciting, but risky. I don't know, Doc.
Heyecan verici neyse.
You'll need a gallium silk array to make it work. Even then, odds of injury are pretty high.
Yaklaşınca konuşuyor mu?
Gallium! Genius! Never mind the risks. We'll work them out in time.
Niye oğlum, iyi gözüküyormuşum? Ya Allah Allah, yanlış bir şey söylemedim ki. Görünüşe aldanma dedim.
Doc's really sick. At this rate, he'll lose control of his motor functions within a year.
Adam kendi gerçekten araştırıyormuş.
And if we're not careful, an intracranial implant could make things even worse.
Aha, bir yıl içinde kolunu falan hareket edemez hale gelecekmiş.
Even alter his personality. We need to proceed carefully.
Yani adam engelli hissedecek, ne bekliyordun? Abi ben anlarım iyisini, iyi kral adam.
Peter is starting to suspect you.
Peter şüphelenmeye başladı.
He hides it, but I can tell.
Sen bilirsin. Kendi kararlarını verebilirsin. Bugün uğrayacak mısın Meyhala?
Um, Doc, I'm sorry. My aunt just texted.
No worries, Peter. I was thinking of taking a break myself. As soon as I check our telemetry data.
Canlı yayını beğendiği yazısı görüyorum ama takip ettiği yazısı görmüyorum.
Thanks. I'll be back in a few hours.
Demek ki kralları takip etmiyor musun? Kimi takip ediyorsun? Yoksa çoktan takip ettiğinde bu ikinci gelişinde. <laughs> Bu ilkiymiş. Şakaydı. Ama ben birazdan çıkacağım. Hatta sen geldin diye bir görev daha
Hi, May.
Let me guess, running late?
uzatabilirim.
Nope, I'm actually on my way now. Have you heard from Miles?
No, but his mother said he was coming, so...
Ee, kız mısın erkek mi diye sorabilir miyim?
Good. I'll be there soon. Bye.
Çünkü kızsan mesafeli olacağım. İsimsizden anlaşılmıyor. Arkamda soygun var gibiydi ama. Aa, yan göreve gelmiş. Ne istiyormuş? Üniversite arkadaşları. Ha, bu göreve gelecektim zaten, iyi olmuş.
Spider-Man, I could really use your help. My roommate's been missing since the Halloween party.
Okay, got a name? Last known location?
His name's Carlos. I ran a facial recognition search across social media.
Kızların ne yaptığı beni ilgilendirmez.
Here, let me text you what I found.
Ay, sen erkek misin kız mısın beni o ilgilendirirdi.
Smart. What's your name?
Philip Chang.
Okay, Philip. I'll find Carlos. If you get info on anyone else who's missing, let me know.
Carlos'u bulacağım. Kayıp olan başka biri hakkında bilgi alırsan bana haber ver.
Okay, looks like I need to find a location in this picture.
Sorun değil beyni. Benim için mesajlar daha önemli. Mesaj attığın için teşekkür ederim. Şimdi ben burayı nereden bulacağım? Arkada özgürlük heykeli var. Heykel nerede? Oğlum bunların haritasını da bilmiyorum. Şuradaki değil mi işte?
Empire's Philip. I'm headed to where the picture was taken. How recent is it?
Timestamped half an hour ago.
Bakıyorum başka şey yok.
Nice heuristics. You did that facial tracker on your own?
Yeah, it's my thesis project. I'm hoping it'll help me land a job.
If this works, you can count on me for a reference.
Umarım özgürlük anıtı o tarafta bir yerdedir.
This is definitely not close to E S U.
Harita bilgim hiç iyi değildir.
I need to head south.
Tamam, ben de güneye gidiyorum zaten. Şöyle bir yükseğe çıkayım da belki gözüküyordur. Bir de boşuna gitmeyek o kadar yolu. Hah, heykel orada. Heykel arkada kalıyor. Bir saniye. Abi elim ağrıdı ama yaptım. Yavaş yavaş beğenebilirsin, hiç sorun değil. Acele etme, daha buradayız.
That looks like the spot over there.
Haritada gördüğüm kadarıyla burası yanıyor. Abi elim ağrıdı ama yaptım.
These students are acting like the ones at the Halloween party. Lee must have corrupted them.
Buraya Lee uğramış olmuş. Ama Lee uğramış olmalı dedi.
Fire's spreading.
Var mı lan arkamda başkası yok.
I better end this fast.
Şunu da yapıştır. Sana özel ilgileneceğim. Tek vuruşta düştü. Bu da tek vuruşta düştü. Ya bunlar sivil. O yüzden düşüyorlarmış direkt.
That's the last of them.
Takibin, beğenilerin ve tek tek uğraşın için teşekkür ederim. bin yüz kırk üç olmuş. Tabii ki de daha fazla yapmışsındır. Bu sistem bozuk azaltıyordur da.
What happened? Everything was fine, and then so much anger.
Aha Carlos.
I couldn't think straight.
Çok öfkeli hissetmiş.
It's over now. Though I'd stay off the internet for a while.
Bir süre internetten uzak duracağım. İnternetin suçu ne? Tamam, bir tane şurada yan görevim varmış. Görevler şurada gözüküyor mu? Yan görevler burada gözükmüyormuş. Bak bu yüzdü. Hadi gidelim. Miles'ı şeyde kontrol et. Eee Fist diyelim. Artık nasıl okunuyorsa. İsimsiz burada mısın?
Spider-Man, can you help us out?
Çulluk avı.
Spider-Man, we just caught a sniper stalking Mayor Osborn's chief of staff.
Oscorp'un personel şefini takip eden bir kesin nişancı.
Pretty sure there are other targets. Our perp had a map of the city with the courthouse circled.
Başka hedefleri de olabilir.
I'm on it. See if you can get more info out of our friend here and contact me at this number.
Bu numaradan arayın.
I need to hurry. The attack on the courthouse could come any second.
Ne kadar uzak? Çok da uzak değilmiş. O yukarıda lan adam.
If the sniper sees me near the target, he'll take the shot.
Görmemesi gerekiyormuş.
Only chance is to take out the gunman before he can fire.
Ateş etmeden etkisiz hale getirmek. Buradan atabiliyor muyuz? Yetişmiyor. Yapıştırdım.
Nap time.
Başka var mı?
Nobody likes a camper.
Spider-Man, we accessed the perp's phone. Found more names and locations.
Daha fazla isim ve yer bulduk.
Looks like it's all going down within a matter of minutes.
No pressure. Send me what you got.
Ee, hani nerede? üç tane mi?
Multiple snipers, one Spider-Man. I need to move fast.
beş yüz, beş yüz, yedi yüz. Şuna gitsem iyi olacak.
Anyone who's ever worked on Norman's campaign is a potential target now.
Hemen yetişelim. Allah'tan süre yok.
This is the place. Now where's the assassin?
Bu da gitti.
Can't go.
Uç.
One down, two to go.
En sevmediğim mesele. Mesaj atarken birden gidilmesi. Normal chatte de böyle, S M S şu bu mesajlarında da böyle. Ya abi mesaj atıyorsan haber versene gittim diye ben. Belki baş